Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımıza ilave bir program kurmadan track nasıl hazırlıyoruz? Arabalarımızda, teyplerimizde biz bunları çalabilmek için track hazırlamayı sizlere programsız olarak göstereceğim. Yine tabi programsız derken Windows'un kendi içerisinde bulunan Windows Media Player ile yapacağız bunu. Yine ekstra olarak benim elimde Nero var diyen arkadaşlarımız için de Nero'da track hazırlama nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Peki arkadaşlar, sürekli böyle karşımıza çıkan, kafamızı kurcalayan bu track nedir diye sorduğumuzda da track arkadaşlar audio CD diğer adıyla bu WAV formatında bu CD'leri oluşturuyoruz. Dolayısıyla MP3'e göre sıkıştırma teknolojisinden kaynaklı ses kalitesi çok daha güzel. Tabi belki biz bunu kulağımızla ayırt edemeyiz ama kalite olarak güzel. Zaten bunu şöyle de anlayabiliriz. Yani normal bir CD'ye 150-200 tane MP3 atabiliyorken track olarak 15-20 tane atabiliyoruz. Bu zaten buradan da kalitesini gösteriyor diyebilirim. Şimdi track hazırlamak için bize neler lazım? Varsa Nero programı, yoksa Windows Media Player'ımızla bunu yapacağız. Bir tane de boş 700 MB'lık CD. Şöyle ben gösteriyorum. Şurada benim CD'mi ben buraya yerleştirdim. Buradan bu CD'mize yazım işlemini gerçekleştireceğiz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar boş bir CD yerleştirdik CD sürücümüze. 702 MB boş alanımız var. Biz buradan burayı kapatıyoruz. Windows Media Player'ı göstereceğim ama öncesinde Nero ile ilgili size göstereyim. Çünkü Nero herkeste olmayabilir. Windows Media Player'ı sona saklayalım. Biz böyle geldikten sonra N harfine şuradan hızlı bir şekilde gidiyoruz veya şuraya da arama kısmına şöyle Nero yazarsak aynı noktaya gelebiliriz. Evet, burada Nero 2016 var. Burada Nero Express'i ben seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu sol kısımda veri olarak CD'ye yazdırabiliyoruz. Müzik olarak, video olarak, kalıp tasarı, kopya olarak yazdırıyoruz. Biz müzik olarak yazdıracağız. Ne demiştik? Ses CD'si yapacağız arkadaşlar biz bunu. Audio CD. Buraya tıkladıktan sonra buradan ekle diyoruz. Buradaki müziklerimizi biz ekleyeceğiz. Şöyle masa üstünde karışık klasörünün içerisinde idi. Evet, burada. Buradan şöyle ben hepsini seçiyorum. Ctrl A ile hepsini seçtikten sonra bu şekilde atıyorum. Tabi burada şu var arkadaşlar. Hani biraz önce demiştik biz Audio CD ses kalitesi olarak MP3'ten çok daha kaliteli demiştik. Ama burada şöyle bir durum var. Biz MP3'ü tekrardan Audio CD'ye çeviriyoruz. Dolayısıyla o kaliteyi bizim anlamamız pek mümkün değil. Yani orijinalinde Audio CD WAV formatında gelmiş olsaydı o kaliteyi anlardık. Şimdi burayı kapat diyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz Şöyle biraz büyütelim, daha net görün. Bizim burada CD'miz ne demiştik? 700 MB. Şu anda 700 MB'ı bayağı geçtik. 80 dakika yazım süresi var arkadaşlar. Burada tabi parça olarak parçanın uzunluğuna kısalığına göre değişiyor ama 15 ile 20 arası bir parça alıyor. Şöyle ben buradan şöyle seçtikten sonra kaldır diyorum. Kaldırmak istediğinize emin misin diyor. Şöyle birkaç tane seçelim, kaldıralım. Şöyle evet diyelim. Şimdi biraz daha geldi. Şöyle yine biraz daha gidelim. Kaldır diyelim. Evet, şu anda 60 dakika, yeniden ekleyebiliriz veya fazla geliyorsa kaldırabiliriz. Biz burada ileri dediğimiz zaman arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Burada bizim bu CD yazıcımız var. Yine burada biz başlık istiyorsak veya sanatçı istiyorsak yazıyoruz. Kopya sayısını da buradan istediğimiz kadar artırabiliyoruz. Kaç tane CD'ye yazmak istiyorsak. Yazmadan sonra diskteki verileri doğrula. Bunu da seçiyoruz. Yak dediğimiz zaman bu işlemi Nero'da biz gerçekleştirmiş oluyoruz. Yine şu kısımda da burada yazım hızı ayarlarını falan ayarlayabileceğiz ama burada şu anda pasif yapmış. Demek ki sabit bir hızı var. Yani 8x yapmış arkadaşlar. Bu da 8x normaldir. Her zaman söylüyorum, bu tip uygulamaları video olsun, müzik olsun, olabildiği kadar vaktimizde varsa olabildiği kadar yavaş yazdırmakta fayda var. Burayı ben kapatıyorum. Tasarınızı kaydetmek istiyor musunuz diyor. Hayır diyorum. Buradan çıkıyorum. Şimdi Windows Media Player'da biz bu işlemi nasıl yapıyoruz? Bunu söylemiştim. Windows'un içerisinde bedava gelen bir program. Bunu her bilgisayara olan Windows işletim sistemi kurulu olan kardeşimiz bunu rahatlıkla yapabilecek. Tabi şimdi şu da var. Yeni kaset çalar ya da teyip diyelim. Teyiplerde USB bellekler var. Dolayısıyla bu track'a pek bir ihtiyaç yok gibi gözüküyor ancak yeni teyip almak zahmetinden kurtardığı için, bir de orijinalini bozmamak için insanlar bunu da kullanabilir. Aslında çok da mantıklı. Şimdi buraya Windows yazıyorum ben şöyle. Windows zaten yazdığımız zaman burada çıkıyor. Yine şu kısımdan da ben bunu W başlıklı alana gittiğim zaman açarım. Şimdi buradan tıklıyorum. Şöyle ekranımızı büyütelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu üst kısımda yürüt, yaz, eşitle var. Biz ne yapacağız? Yazdırma yapacağız. Dolayısıyla yazdırmayı seçiyorum ben. Onu seçtiğim zaman burada CD'mi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yine burada ses CD'si olarak yazıyor. Toplam 80 dakika boş diyor. Yine şu kısımda arkadaşlar yazma seçenekleri var. Buradan şöyle tıkladığımız zaman listeyi gizle, yazdıktan sonra çıkart. Yani işlem bittikten sonra CD'mizi yuvasından çıkartacak. Veri veya Veri CD'si veya DVD'si diyor. Biz ses CD'si hazırlayacağımız için bu seçili şu anda. Diske ad verin diyor. Diğer yazma seçenekleri yine ona tıkladıktan sonra biz burada şöyle seçtiğimiz zaman hızlı, en hızlı, orta, yavaş gibi seçeneklerimiz var. Daha önce de söylemiş olduğum gibi eğer vaktimiz varsa ortayı seçebiliriz. Hatta yavaşı seçebiliriz. En hızlı özellikle video ve müzik uygulamalarında belki bir şey olmaz ama daha emin olmak için en yavaşını seçmemiz biraz daha mantıklı. Biz buraya tamam diyoruz. Yine burada performansla ilgili değerler var. Bunlarla çok fazla kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Şimdi yaz dedikten sonra arkadaşlar biz buraya yazmak istediğimiz müzikleri sürükleyip bırakacağız. Bunu şöyle ekranı biraz küçültüyorum. Benim şurada karışık dosyalar içerisinde müziklerim vardı. Şöyle burayı da küçültelim. Ben bunları şöyle tek tek sürükleyip bırakabilirim veya hepsini seçip bırakabilirim. Şöyle şu kısmı seçelim bırakalım örneğin. Çok fazla bir şey seçmeyelim arkadaşlar. Burada da şuradan birinciyi seçtikten sonra Shift tuşuna basılı tutarak sol alt tarafta sonuncuya tıkladığımız zaman bu aranın tamamını seçer. Şöyle faremizi sol tuşuyla da basılı tutarak buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyorum ben. Ekranımızı büyütelim. Şimdi ben bu CD'yi yazdıracağım. Burada yaklaşık boş 43 dakika 14 saniye kaldı diyor. Fazla bir şey yüklemedik. O yüzden şimdi yazmayı başlat dediğim zaman şu alanda yazma işlemini başlatacak. Şöyle başlat diyorum. Şu anda yazım işlemi başladı. Zaten hem şurada hem de burada yazım işleminin hangi aşamada olduğunu bize gösteriyor. Evet, gayet hızlı bir şekilde yazacak diyoruz ama biz yavaş seçtiğimiz için biraz daha yavaş yazıyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi %99'a geldi yazım işlemi. Şöyle bakıyoruz. Yazım işlemini sona tamamlıyor. Son ayarlamalarını yapıyor. Evet, şu anda CD'mizi sesini duydunuz belki de çıkarttı. Ben tekrardan CD'mizi sürücü yuvasına takıyorum yeniden. Şimdi burayla işimiz bitti arkadaşlar. Burayı ben kapatıyorum. Yine bilgisayarımın içerisine giderek burada CD sürücümüzün içeriğine bakacağız. Ne yüklemiş. Şu anda burada dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar burada 0 byte boş, 0 byte toplam diyor. Bu sizi yanıltmasın. Bu CD'nin içerisinde track olarak bizim müziklerimiz var. Şöyle sağ tıklıyorum. Aç dediğim zaman burada gördüğünüz gibi 9 tane track şu anda mevcut. Bunu yine biz açmak istediğimizde sağ tıklıyoruz. Yürüt dediğimiz zaman bilgisayarımızda kurulu bulunan oynatıcı neyse işte Winamp var bende. Şu anda burada da yine parça olarak Türkçeleştirilmiş şekliyle bize gösteriyor.
Evet, durduralım bunu. Pro Dersler kanalımda Nero programıyla araba CD'si hazırlama, ayrıca Windows'un kendi programı olan Media Player ile araba CD'si track hazırlama nasıl yapılıyor onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de her zaman olduğu gibi bana olan desteğinizi esirgemez. Abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.